Merhabalar. Bugün PlayStation nasıl iki kişilik oynanır onu göstereceğim. Şimdi ikinci kumandamızı alıyoruz. Şöyle göstereyim. İkinci kumanda. Bugün ikinci kumanda. İkinci kumandamızı alıyoruz. Buradan PlayStation tuşuna basıyoruz. Bakayım gösterebiliyor muyum? PlayStation. Buna bastık. Bakın gördüğünüz gibi ışık saçıyor. Bakın gördüğünüz gibi oldu. Buradan şimdi yeni kullanıcı konuk olarak ayarla, giriş yapma diyorsunuz. Gördüğünüz gibi oldu. Böyle artık oynatabilirsiniz. Konuk birin kendi ekranına geçmek için de PlayStation'a basıyoruz. Konuk birin ekranına geldik. Bu da kendi hesabınızın şeyi. Buraya basıyoruz. Kendi hesabınızın ekranına geliyorsunuz. Sonra oyun oynayabiliyorsunuz. Bakın ikisi de zaten şey oldu. Bakın gördüğünüz gibi ikisi de oynanacak aktif hale geldi. Şöyle bakın göstereyim. Bu açık. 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 Gördüğünüz gibi artık iki. Şimdi iyi oynayabiliriz arkadaşınızla. Neyse. Neyse, videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.